Bak, bana benim anlayacağım dillerden söyle ki, ben anlayayım. Ne demek ya o divit mivit? Ne böyle enfer, acayip de acayip bir şeyler söylüyorsun. Arkadaş, e sen bir önce bana da, seni dürttüler mi? Ya biz adam gibi adamız, beni kim dürtecek arkadaş ya? Ben şerefli bir adamım ya. Sen bana, sen bana böyle bir kelime kullanamazsın ya. Böyle bir hakka sahip değilsin arkadaş ya. Yani şu zaman mekanına geldik diye. Bak aşağı yukarı dokuz saattir burada çene yoruyorum ya. Ben böyle şeyleri kabullenemem, içime sığdıramıyorum ya. Şimdi bak bir dakika, bak, bir dakika bak bir dakika. Hem sosyal bir adamım diyorsun. Ben her şeyi bilirim diyorsun. Yani ben Facebook'ta seni dürtüyorlar mı diyorum. Hemen bak bak Facebook'ta seni dürtüyorlar bak arkadaş bak. Bu laf benim kanıma dokunuyor. Benim dalağıma dokunuyor arkadaş bak. Ben böyle şeyi senden duymak istedim. Yahu sen şerefli bir adamsın. Sana yakışır mı arkadaş bana? Bana böyle bir kelimeyi nasıl söylüyor? Ne demek lan bak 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 bak. Seni dürtüyorlar mı bak. Benim halamın oğlu kelime ediyse bana ne der ya? Ben bu adamın yüzüne bakabilir miyim? Benim ememin çocuğu dese ki, ya o dese ki, ya o eme oğlu sana böyle seni dürt mi? mı? Ya benim yüzüme tükürüp bana lanet ederler. Beni sülalemden silerler arkadaş ya. Bana ne biçim kelime konuşuyorsun? Eee Facebook'ta seni dürt diyorlar mı? Ya beni kimse dürtemez arkadaş ya. <laughs> Hadi ben de Facebook kullanmıyorsun. Ben Facebook'un içine girip çıkmayı dahi beceremiyorum. Çoluğu çoluğu çocuğu açtırıyorum. Ben ne anlarım Facebook'ta ya? Sosyalliğin nerede kaldı senin? Ben sosyal bir adamım bak onu söyleyeyim. abi Çok üst düzeyde bir yaşantım var bunu sana söyleyeyim. Tweet atıyor musun? Nasıl? Tweet atıyor musun? Ya bak bir şey diyeyim mi? Tweet atıyor bana ne? Kafadan mı anlamına geliyor? Ne anlama geliyor ben onu bilmiyorum. Dayı biraz sert konuşma biraz yumuşak konuş. Biraz... Bak bir şey diyeceğim bak. Ya arkadaş bana yumuşak yumuşak deme ya. Ne yumuşak be kardeşim ya? Kim yumuşak? Ben adam gibi adamım, adam gibi adam. Bana bir uşağım Hem de sert bir adamım. Çok şahane derecede sert, acayip derecede sert bir adamım. Neden aklına geliyor ya? Tivit, mivit, yumuşak, dürtme, dürtme. Ya bu akşam sen beni çıldırtacağım ya. Sesim gitti, sesim. <laughs>